Fillerin beyni yaklaşık 5 kilo ağırlığındadır ve kara hayvanları arasında en büyük beyinlerden biridir. Özellikle temporal lob ve serebral korteks gelişimi, hafıza ve sosyal becerilerin güçlü olmasını sağlar. Karmaşık beyin kıvrımları insan beynine benzer şekilde yoğun bağlantılar kurar. Anaerkil bir toplumsal hiyerarşi görülür. Aile liderinin ölümü toplulukta travmalara neden olur. Yas tutma ve ölü bireylerin mezarını yapraklarla örtme gibi insana özgü davranışlar belgelenmiştir. Araştırmalar fillerin yaratıcı problem çözme becerilerine sahip olduğunu göstermiştir. Örneğin Kandula adlı bir Asya fili ulaşamadığı yiyeceğe erişmek için büyük bir lastiği taşıyıp üstüne çıkarak alet kullanımı sergilemiştir. Fillerin sosyal yapıları son derece gelişmiştir. Dişi liderli topluluklarda yaşlı dişiler göç yollarını, su kaynaklarını hatırlayarak grubun hayatta kalmasına katkıda bulunur. Ayrıca filler acı çeken bir bireyi hortumla teselli ederek empati gösterebilir. Fillerin en bilinen özelliklerinden biri olağanüstü hafızalarıdır. Araştırmalar, fillerin yıllar önce gördükleri bireyleri tanıyabildiklerini ve geçmişte deneyimledikleri su kaynaklarının yerini hatırlayabildiklerini göstermiştir. Ayna testleri, fillerin kendini tanıyabilme kapasitesine sahip olduğunu göstermiştir. Bu yalnızca insanda, büyük maymunlarda ve birkaç diğer hayvanda görülen yüksek bilişsel bir özelliktir.